Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev eFootball parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimizi iki krala iki bin yüz otuz eFootball parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ve tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde. Çekilişimiz arkadaşlar Ocak ayının beşinde açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla, taktikli epik top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şu an stüdyomuzda değilim. Farklı bir ortamdayım. Onun için sesim yankı yapıyorsa, facecam'de bir kıpırdama vesaire varsa kusura bakmayın. Bunun için özür dilerim. Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere günlerden pazartesi ve her pazartesi günü epik top açılımı geliyor. Bu Buffon top açılımının da zaten geleceğini önceden söylemiştik. Arkadaşlar bu videoyu yüklemeden bir saat önce de bildiğiniz üzere dört iki sıfır güncellemesi hakkında Konami tarafından resmi açıklama artık çıktı. Ee, bu hafta Perşembe günü arkadaşlar güncelleme gelecek. Güncelleme ile beraber Türkçe spikerinin de gelmesini vesaire bekliyoruz. Ee, bununla alakalı da sabahki videomuzu izleyebilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde anlattım orada. Ee, akşam da orada detaylı bir bilgilendirme videosu zaten gelecektir. Pusuda kalın derim. Şimdi bildiğiniz üzere arkadaşlar dört iki sıfır güncellemesi vesaireyi geçtiğimizde, e, bununla alakalı da güncelleme bilgilendirme videolarımızla alakalı da arkadaşlar e, son dakika bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Arka planda Buffon için, Seedorf için ve arkadaşlar diğer epikler için taktikli bir şekilde top açılımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Sizlerin de bilmiş olduğunuz taktikleriniz, epikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Şöyle ilk top açılımımızı yaptık. Bakalım kim çıktı? Kim bir numaralı Buffon. İşte bu. Vallahi helal olsun. Buffon'u da bulmuş olduk arkadaşlar. Bu kralı da yüz beş derecesine kadar yükseliyor. Gayet güzel bir performans sergiliyor. Sizler arkadaşlar hangi isimleri buldunuz lütfen yorumlar kısmında belirtin. Akşam saatlerinde de bir canlı yayınımız olacaktır. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Akşamki canlı yayınımıza da. Ee, şöyle arkadaşlar ilerlediğimizde bakalım. Bir diğer taktiğimize geçtiğimizde hangi isimleri bulabileceğiz. Ee, Seedorf var, Buffon var, efsane isimler var. Hele bu hafta Perşembe günü bomba bilgilerle karşınızda olacağım.
Kanalımıza abone olup bildirim açan kardeşlerimize çok teşekkür ederim. Ücretli bir şekilde kanalımıza katılan Süper Chat, Süper Strike alan kardeşlerimizin de keselerine bereket diyorum. Destekleriniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bir diğer taktiğimize geçmiş bulunmaktayız bizler de. Hummels'a tıkladık üç kere arkadaşlar. Şimdi tekrardan arkadaşlar oyundan çıkıyoruz, daha doğrusu e, toptan çıkıyoruz. yüz e-futbol paramızı ödüyoruz. Bakalım kim gelecek? Abi ee, şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar havai fişekler patlıyor. E, volkanlar patlıyor. Gelsin o epik isim yirmi üç numarasıyla Milan'ın yıldız ismi arkadaşlar. Güzel. ikide iki gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir performans sergilediğimizi düşünüyorum. Massimo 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 kardeşimiz de bulduk Ambrosini. Neyse arkadaşlar, şimdi ikinci sıradaki hedefimiz Seedorf. Seedorf arkadaşlar. Seedorf'u da bulduktan sonra tamam, videomuzu noktalandırabiliriz. Şimdi ikinci taktiğimizde arkadaşlar Buffon'un içine girdik, birazcık geziniyoruz. Şöyle e, özelliklerine girdik, bosslarına girdik. Şu şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi sesimde arkadaşlar bir cızırtıdır, yankıdır vesaire varsa kusura bakmayın. Stüdyomuzda değiliz onun için. Ee, şöyle arkadaşlar Seedorf'un arka planında geziniyoruz. İçinde şöyle boss'una bastık, çıktık, bastık, çıktık, bastık. Biraz gezindik, sonra becerilerine baktık. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan geriye geldik. Hızlı bir şekilde Hummels'a tıklıyoruz. Gene Hummels'a, gene Hummels'a. Üç kere tıkladıktan sonra geri geliyoruz arkadaşlar Tommy'ye. Ondan sonra tekrardan üç kere de Tommy'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra e, oyuncuların ters düz yapıyoruz. Tekrardan Hummels'a geri çık yaptıktan sonra Tominay'ı da geri çık yapıyoruz. Ondan sonra Ambrosini'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Üstüne biraz geziniyoruz. Bu epiğinde bosslarına basıyoruz, çıkıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bir diğer taktiğimizi de zaten geçeceğiz. Bakalım bu taktik top açılımımızdan hangi ismi bulacağız. Ben de sizler kadar heyecanlıyım arkadaşlar. Sadece stüdyomuzda olmadığımız için çok fazla bağıramıyorum. Çok, sesim çok yankı yapıyor. Boş bir oda buldum burada çalıştığım iş yerimde arkadaşlar. Ee, burada da videomuzu sizlere aktarmak istedim. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar oyuncuların becerilerine vesaire baktık. Hızlı bir şekilde arkadaşlar çıktık. Seedorf'a girdik. Tekrardan Buffon'u tıkladık. Tekrardan arkadaşlar geriye gelip yüz futbol paramızı öde diyoruz. Bakalım bu taktiğimizden hangi kralı hangi epiği bulacağız. Gel gel Buffon gel. Yeşil yanıyor içerisi. Ol sarı, sarı ol, sarı ol.
Sarı ol, sarı oldu işte bu. Seedorf'u da bulduk arkadaşlar. Bugün bu taktiğimizden bütün epikleri bulduk diyebiliriz. on numaralı arkadaşlar. Seedorf'u bulduk. Buffon'u ilk top açılımımızda bulduk. Sizler de arkadaşlar bu taktiklerimizi deneyerek en hızlı bir şekilde arkadaşlar taktikle bulma, e, yani taktikle epik bulma videomuza destek verebilirsiniz. Ve ayrıyeten arkadaşlar taktik bulma e, derecenizi bu taktiklerimizi deneyerek e, yükseltebilirsiniz. Ben de elimden geldiği kadarıyla bulabildiğim bütün taktiklerini, Konami'nin açıklarını vesaire bulmaya çalışıyorum. Bunu da e, elimden geldiği kadarıyla ne kadar iyi bir şekilde yapabiliyorsam ne mutlu bizlere diyorum. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar bir diğer taktiğimize geçtik. Bu taktiğimizde de inşallah bir tekrardan Buffon'u veyahut da Epic buluruz. Ee, bundan sonra da videomuzu noktalandıralım arkadaşlar. Çünkü üç tane epi'yi bulduk artık, taktik bir şekilde top açılımı yapmamızın anlamı yok diye düşünüyorum. E sizler de arkadaşlar bilmiş olduğunuz taktikleriniz, epikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Instagram hesabımız P E S Samet Aydoğan. Instagram'dan da bizlere ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bir diğer taktiğimizi de şu şekilde arka planda görüyorsunuz. Hem sohbetli hem de taktik epik top açılım videolarımızı da beğeniyorsanız like atmayı unutmayın derim arkadaşlar. Ee, şöyle hızlı bir şekilde dört nokta sıfır güncellemesinde yani bu hafta çıkacağını bizler zaten sizlere önceden bilgilendirmiştik. Elimizden geldiği kadarıyla sizlere de yardımcı olduysak ne mutlu bizlere. Ee, hızlı bir şekilde Gati'ye tıkladık arkadaşlar. iki üç kere. Ondan sonra tekrardan Ambironsi'ye tıkladık. iki kere, üç kere. Ondan sonra arkadaşlar tekrardan e, normal standart oyuncularımızı tıklıyoruz. Lütfen biz hangi oyuncuya tıklıyorsak sizler de arkadaşlar ilk taktiğimizi denediyseniz veyahut da üçüncü, dördüncü her neyse o taktiğimizi arkadaşlar değerlendirip yapabilirsiniz. Şimdi bir diğer taktiğimize geçtiğimizde de arkadaşlar onu da daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Diğer ipimize tıkladık arkadaşlar, oradan çıktık, bir sekiye tıkladık. Hemen şöyle Buffon'a tıkladık, çıktık. İki kere de Buffon'a tıkladık. Üç kere Buffon'a girdik. Dördüncüyü girdik arkadaşlar. Beşinciye girdik. Buffon'dan çıktık. Şöyle geriye de geldik arkadaşlar. Tekrardan top açılımına Seedorf'a tıkladık. Üstüne biraz geziniyoruz. Becerilerine, boss'una falan tıklayıp geriye çıkıyoruz. Ee, şöyle arkadaşlar tekrardan Buffon'a tıkladık. Buffon'un üstüne biraz geziniyoruz. Aynı şekilde epiklere yaptığımızın hepsini gerçekleştiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar e, iki iptal yaptık. Ee, üçüncü de arkadaşlar yüz futbol paramızı ödedik. Bakalım bu taktiğimizden hangisi gelecek. Güzel bir epik buluruz inşallah buradan da. Evet işte bu. Balkanlar patlıyor. E futbol yazısı morlaştı. İşte bu. Buffon bir numarasıyla efsane Buffon'u da bulmuş olduk. Evet arkadaşlar videomuza buraya kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan sorularınız, sorunlarınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.